Killer Sayko bölümünün ilk sorusu. Köklü sayıların içinde vermiştik. Hep birlikte çözüme geçelim. Uğraşmışsınızdır. İnanıyorum ki bulmuşsunuzdur da. Haydi bakalım arkadaşlar, başlayalım. Şimdi ifadelere dikkat ederseniz bu arkadaşlar birbirinin eşleniği. O zaman çarpalım. X artı y artı z 1 bölü x, 1 bölü y, 1 bölü z. Çarparsam 2 kare farkı, yani ne oldu? 100 eksi 19'dan 81 ne diye çıktı? 9. Tamam. Peki ben bu 9'u 3'e 3 diye yazarsam ve diğer taraflara atayım. X artı y artı z bölü 3 eşittir 3 bölü 1 bölü x artı 1 bölü y artı 1 bölü z. Bakın burada çok güzel bir özellik var. Müfredat der ki bize aritmetik orta her zaman büyük eşit harmonik orta. Aritmetik orta neydi? Verilen ifadeleri topla dedi böl. Evet, bizde 3 tane arkadaş var. Bölmüş müyüm? Bölmüşüm. Harmonik orta neydi? Adet bölü ifadelerin eksi birinci kuvveti. Kaç ifade var? 3 tane. 1 bölü x, 1 bölü y, 1 bölü z. Tamam. Bu şart sağlanıyorsa bu bize diyor ki arkadaşlar x eşit, y eşit, z'dir. Hoppa. Eşitlik durumu varsa. O zaman ne oldu? Hepsini ben eşit alırsam burası kim oldu? 3x bölü 3 eşittir. Hani göstermek için yazıyorum. 3 bölü 3 bölü x. Bak sadeleşti. X eşittir x. Tamam. Şimdi burayı sildim geri. Hepsinin eşit olduğunu gösterdik mi? Gösterdik. Başa geri dönelim. O zaman hop şunu sildim. Şu ifade. 3x eşittir kök 10 artı kök 19. Karesini alırsam 9x kare eşittir. Kim olacak? 10 artı kök 19. Şimdi buraya geri gelelim. Hepsi x kare, 3x kare Mahmut'tu. Yani Mahmut'un 3x kare olduğunu biliyorum. 3'e bölersem 3x kare eşittir 10 artı kök 19 bölü kimmiş? 3. Düzenleyelim. Ne istiyor? 10 artı kök 19 bölü 3 artı 9 bölü 10 artı kök 19 bölü 3. Son ifade. 10 artı kök 19 bölü 3 artı 27 bölü ne oldu? 10 artı kök 19. Eşleniğiyle çarpalım. 10 eksi kök 19. 10 eksi kök 19. Ne oldu burası? 81 miydi? Böldüm 3. Yani 3 10 eksi kök 19. 10 artı kök 19 bölü 3'ten toplayınca kök 19'lar gitti. Kimmiş? 20 bölü 3. Kurgu olarak eğer ki aritmetik orta büyük eşit geometrik ortayı biliyorsan bu ifade çok kolay. Haricinde hiçbir şekilde çıkartamazsınız. Haydi bakalım. Başarılar gençler. Burada böyle biraz farklı, böyle kalıp dışı, zorlayıcı güzel örnekleri göstereceğiz. ÖSYM tarzının dışında benzer örneklerden oluşan karma böyle sorular göstereceğiz. Hepimize şimdiden hayırlı olsun arkadaşlar. Haydi bakalım.
Çatır çutur. <laughs>